Selamlar, hoş geldiniz. Saintfour Gölgeleri ikinci sezon birinci bölümü oynuyoruz. Bütün kabuslar nihayetinde geride kaldı. Yoksa kalmadı mı? Diyor ama bölümümüze geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Evet, bölümümüze geçelim. İkinci sezon kapağımız e, küçük bir çocuk ve de, e, şeytan gibi bir figür var arkası dönük şekilde. Bakalım neler olacak ikinci sezonda. Evcil hayvanımızla daha bir sürü sorun çözeceğimizi zaten belli etmişti bize. Bölüm bir, yeni insanlar, eski sorunlar. Bisikletle dolaşan küçük kız çalıların içindeki hışırtıyı duydu. Ha? Kapaktaki kız bu. Sincap. Sincap kıza doğru zıplayıp avucun içine atladı. Ha ha ha. Çok mutlu olmuştu. Ne kadar tatlısın. Hey, nereye? Sincap yere atlayıp ormana doğru zıplamaya başladı ama bir anda durup kıza baktı. Gitme. Küçük kız bisikletini bırakıp hayvanın peşinden koştu. Ama sincap daha da uzağa gidip çocuğu peşinden sürükledi. Fış. Yaprakların hışırtısı duyuldu. Rüzgar birden esip bir şey söylemek istemişti sanki. Fış. Yaklaş. Ha? Ağacın arkasından bir gölge geçti. Kimsiniz? Fış. Rüzgar esti. Gölge bir şey uzattı sanki. Kızın ayaklarına bir sürü şeker düştü. Bu bana mı? Evet. Sincap kızın omzuna atladı. Hmm. Kız biraz daha düşünüp şekerleri yerden aldı. Elinizde şekerler, yemek. Keşke yememek diye de bir seçenek olsaydı. Hmm, güzelmiş. Küçük kız daha ağzındakileri bitiremeden başının döndüğünü hissetti. Neler oluyor bana? Anneciğim. Fış, korkma. Küçük kız elindeki şekerleri döküp yere düştü. Gözleri yavaşça kapandı. Masa kart ve taşlarla doluydu. Monopoly oynadınız. Şimdi de bir el Uno oynayacaksınız. Kazananın kaybedeni istediğini yaptıracağını hatırlıyorsun değil mi? Merak etme, hala sana ne yaptıracağımı düşünüyorum. Kazanacağından o kadar emin misin? Bir kıyafetimizi değiştirip gelelim hemen.
Şöyle iyi, rahat bir ortam olsun. Ay elbise olsun, ortam rahat. Elinde sadece birkaç kart kalmıştı. Risk alıp yeni bir kart mı alsam yoksa son kozumu elimden çıkarsam mı? Risk al, kozu elden çıkar. Şöyle yapalım. Rakamı olan bir kartı elden çıkarmak yerine renk seçimini sağlayan kartı çıkardın. Seçiyorum kırmızı, sarı, yeşil. Hmm. Hangisini seçsek? Direkt büyük bir istekle masaya yeşil kart koydu. Uno. Hiçbir şey yapma, kartları aç. Bobby ile ikiniz kartlarınızı hemen açabildiniz ama kendi bu kadar hızlı olamadı. Hey! Bir tane kart daha almak zorunda kaldı. Kartı, kartı atmak altı rakamlı olanı, dokuz rakamlı olanı. Drake birkaç kart daha almak zorunda kaldı. Sen ise bir sonraki turda elinde kalan iki kartı da çıkardın. Uno. Bobby ile Candy kartlarını hemen açtılar ama Drake o kadar hızlı olamadı. Lanet. Birinci sen olurken Bobby ile Candy ikinci oldular. Uno da kazandınız. Evet. Oynamayı öğrenin lan. Bobby zafer dansını yaptı. Kendi de yerinde duramadı. Sıra ona geldiğinde son kartlarını elinden çıkarmış oldu. Kaybeden Drake oldu. Drake'e dileğinizi söylüyorsunuz. Sen kaybettin. Kararını bekliyorum. Senin Candy'yi öpmeni istiyorum. Beni öpmeni istiyorum. Dans etmeni istiyorum. Candy'yi öpmeni istiyoruz. Biz Michael rotasındayız. Candy mi? Serah, gözlerini devirdin. Yapmayın ya. Dileğim bu işte. Drake önce Bobby'ye sonra sana baktı. Ardından kalkıp Candy'ye yaklaştı. Kendi tedirgin bir şekilde ayağa kalktı. Öylesine bir öpücük. Peki. Drake kendini beline doğru sarı, beline sarılıp onu kendine doğru çekti ve öptü. Bir saniye için birbirinden hemen uzaklaşır gibi geldiler. Geldi ama ikili tadını alıp fikrini değiştirdi ve gerçekten öpüşmeye başlamıştı sanki. Şunlara bak.
Sayenizde Drake ile kendinin arasında bir elektriklenme oldu. Birbirinden uzaklaşıp yerlerine otururken olanlardan son derece utanmış oldukları belliydi. Bobby ise gayet mutluydu. Şunlara bak. Saate baktın. Aa, hayır. Eve gitmem lazım. Ayağa kalkıp kapıya yaklaştın. Bugün buluşuyoruz. Unutma. Ne varmış bugün? Akşam buluşacağız diye anlaşmıştık. Unuttun mu? Matematik için kendin yardım istemiştin. Şimdi unutmuşsun bak. Aa, evet ya, tamamdır. Surat yapma, bir şey unuttuğum yok. Sonbaharın ortasıydı. Üstüne bir şey giymeden artık dışarı çıkamazdın. Kalın bir palto. Göz alıcı bir palto. Defiledeki mont. Bundan sonra dışarı çıkarken bu paltoyu giyeceksiniz. Herkesle vedalaşıp dışarı fırladın. Geldim ben. Tatlım, misafirimiz var. Merhaba Serah. Her şey yolunda mı? Evet, bir iki haftalığına kızımın yanına gidiyorum. Köşede duran birkaç eski valizi gösterdi. Uzun zamandır görüşemedik kızımla. Vedalaşmak ve küçük bir ricada bulunmak için uğradım. Bana mı? Dükkanıma baksan olur mu? Bilmem, yapabilecek miyim ki bu iş? Yok yok, hiç de zor olmaz, hiç merak etme. Önemli olan hayvanlara günde iki kez mama vermek ve eşyaların sağlam olduğundan emin olmak. Sana yük olacağımı biliyorum ama sorun değil, bakarım. O Sera, beni kurtardın. Sana sarıldı ve çıkmak için ayaklandı. Trene yetişemem diye çok korkuyorum. Neredeyse unutuyordum, anahtarı vereyim. Teşekkür ederim. Bayan Hill sana bir kez daha sarılıp annene el salladı ve dışarı çıktı. Ne tatlı bir kadın. Elindeki anahtarı salladın. Sene bin dokuz yüz doksan altı. Kendi. Kendi. Neden tek başına gitmesine izin verdin? O büyük bir kız artık. Bu büyük kız kayboldu şimdi. Onu buluruz. Her zamanki gibi kendine fazla güveniyorsun. Direkt durdu ve el fenerini yüzüne tuttu. Bu konuda bir sorunun mu var? Bu size bir şey hatırlatmadı mı? Her şey hep kendiyle başlıyor. Sen zaten hep herkesten akıllı olduğunu düşünürsün. Bobby ile bana hiçbir zaman inanmamıştın. Biz de her şeyi kendi başımıza çözmek zorunda kalırdık. Haksızmışım. Bunun için sizden özür diliyorum ama beni günah keçisi yapmayın. Yürümeye devam etti. Kaşlarını çatıp peşinden gittin. Fış. Rüzgarda sallanan dal gıcırdadı.
Beni burada yalnız bırakmayın. Birkaç sıçrayışla size yetişip koluna yapıştı. Sene bin dokuz yüz seksen altı, sonbahar, ders çoktan başlamış olmalıydı. Ama Bayan Duru e, tarih hocası hala gelmemişti. Arkana bakıp Luke'u gördün. Defterine özenle bir şeyler yazıyordu. Sonunda öğretmen bir delikanlı ile beraber sınıfa girdi. Lütfen sessiz olalım. Ne kadar yakışıklı. Sessiz. Tanıştırayım, bu John. Bugünden itibaren John bizim okulumuzda okuyacak. John, istersen kendini bize biraz tanıt. Ee, önce ne yapacağını bilemedi ama hemen toparlandı. Selam herkese. Ben Saintfour'a daha yeni taşındım. Burada henüz kimseyi tanımıyorum ama umarım bu durum uzun sürmez. <clears throat> Bundan eminim John. Yerine geçebilirsin. John senin yanındaki sıraya oturdu. Ona merakla bakıp daldın ve delikanlıya gerektiğinden çok daha uzun bir süre bakmış oldun. John bunu fark etti. Gülümsemek, sırtını dönmek. Gülümsedik bu arada. John sana daha dikkatli bir şekilde baktı. Onun seni süzdüğünü hissettin. John bunu unutmadı. Yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Başını eğip selam verecek gibi oldu ama hemen ardından sırtını dönüp seni tamamen unutmuştu sanki. Ve ödev. Sınıftakiler hoşnutsuz bir şekilde iç geçirdi. Takım çalışması konusunda tecrübe edinmeniz için sizi iki kişilik gruplara böleceğim. Dönem sonunda dört kişilik gruplar şeklinde çalışmanız gerekecek ama buna daha çok var. Listeyi açıp soyadları sıralamaya başladı. Nihayet sıra bana geldi. O'Neill ve Mooring. Luke ile. Dönüp arkana baktın. Okul sonrası Luke ile onun evine gidip tarih ödevini yapmak için buluştunuz. Aranızda hala hafif bir gerginlik vardı. Sessizlik fazla sürünce sohbet açmak için panikle konu aradın. Luke, bana kırgın mısın? Hayır, söyledim ya. Seninle arkadaş kaldık, öyle değil mi? Öyle. Luke'un evi okula dön okula düşündüğünden daha yakınmış. İçeri nasıl girdiğinizi fark etmemiştin. Rahat ol. Wow, burası çok kasvetli. Dönmek isteyeceğin evden daha çok bir müzeye benziyor. Sıcak bir şeyler içmek ister misin? Olur. Eviniz serinmiş. Duvarlar bir türlü ısınamadı. Hmm. Luke mutfağa gidip bir süre sonra tepsiyle döndü. Ee, içiyorsunuz sıcak kahve, içelim. Etrafına bakındın. Ne kadar çok tablo ve vazonuz varmış.
Bizde yok yok. Saintfour gerçekten değerli bir şey bulabileceğiniz yerlerden o kadar uzak ki. Yoksa annenle baban antika eşyalarıyla artık ilgilenmiyorlar mı? İlgilenmiyorlar hiç. Neden soruyorsun? Luke bariz bir şekilde gerilmişti. Sesi soğuk ve neredeyse kaba bir şekil almıştı. Seni rahatsız etmek istememiştim. Luke birden kendine gelmişti sanki. Saçlarıyla oynayıp güldü biraz. Affedersin, neden öyle tepki verdiğimi bilmiyorum. Olsun. Hmm, ne oluyor ona böyle? Luke ayağa kalkıp salonu dolaştı ve tablolardan birinin önünde durup onu uzun uzun inceledi. Sonunda sessizliği bozdu. Ailemiz gerçekten de Saintfour'a bir eşya için geldi ama o eşyayı elde etmek pek kolay olmadı. Ne eşyasıymış o? Söyleyemem. Onu reddettiğim için beni böyle cezalandırıyor mu yoksa? Giriş kapısı çarptı. Burada ne işin var? Sana da selam Adel. Adel. Sana selam verdiğim yok. Luke. Efendim. Sana meydan okuyan bir bakış attı. Michael bunu öğrense ne der acaba? Tarih ödevini yapıyoruz burada. Buna öyle mi diyorsunuz artık? Adel paltosunu koltuğa atıp yanına oturdu. Ellerini önüne koyup sessizce size baktı. Ne? Devam edin, size engel mi oluyorum yoksa? Serah, odama çıkıp ödeve geçelim mi artık? Tabii. Merdivene yaklaştığında Adel'in partide söylediklerini hatırladın. Luke'un kız kardeşine baktın. Arkamda dönenleri söylerken neyi kastetmiştin? Bu soru kızı çok eğlendirdi. O, bunu bana sormamalısın. Kime sormalıyım peki? Michael'a. Onu daha hiç tanımamış olman enteresan. Dinleme onu Serah. Luke ile odasına çıktınız. Ödev aslında hiç zor değil. Kitapları çıkarıp ödevin olduğu sayfalara baktı. Hemen derse odaklandınız. Çalışmaya arada bir kahkaha veya atıştırmalık ile ara verip ardından devam ediyordunuz. İki saatin sonunda ödeviniz hazırdı. En yüksek notu alırız bence. Bitirince aşağı indiniz. Luke salonda annesiyle babasını görünce bariz bir şekilde gerilip durduğu yerde dondu kaldı. Herkesten önce merhabalaşmak, Luke'un annesiyle babasından sonra merhabalaşmak, ilkini seçtim. Merhaba. Baya, Bay ve Bayan Mooring sesine döndüler. Luke'un annesi seni görünce şaşkınlıkla kaşlarını kaldırdı. Merhaba, ee, Serah. Serah. Çok memnun oldum. Ben de. Yüksek itibar yolu, misafirimize çay ikram ettin mi?
Merak etme. Serah, tablolarımızı gördün mü? Evet, çok güzeller. Bu eşyalar benim gurur kaynağım. Onların değerini anlamanıza sevindim. Bizim evimizde sizin hangi, bizim evimize size hangi rüzgar attı peki? Beraber tarih ödevini yaptık, öyle mi? Luke'un annesi sana gülümsemiş olsa da onun bu kibarlığının yapmacık olduğunu ve seni gördüklerine pek sevinmediklerini anlamıştın. Gergin bir sessizlik oluştu. Kaba bir laf çakıp defolup gidesin vardı ama içinde bir şey bunu yapmana engel oldu. Saygıdeğer biri olduğunu ispat etmeye kararlıydın. Muhtemelen bizim tutkumuz size saçma gelir ama belki Luke size her şeyi anlatmıştır. Ne iş yaptığımızı ve buraya ne için geldiğimizi Luke bana bütün sırlarınızı anlattı. Pek konuşkan biri değil. Öyledir. Yine sessizlik oluştu. Luke'un annesinin ağır bakışını üzerinde hissettin. E, akşam yemeği için kalır mısınız? Davet ettiğiniz için teşekkür ederim ama gitmem lazım. Zevkle. Gidelim. Herkesin bariz bir şekilde rahatladığını fark ettin. Sırf kibarlık olsun diye teklif etmişler. Ben de kibarlık olsun diye reddettim zaten. Ne komik. Luke'un annesiyle babası bunu beğendiler. Tanıştığımıza sevindik. Ben de. Hiç de. Luke'un, Luke seni kapıya kadar geçirdi. Bağışla onları. Luke'un annesiyle babası üzerinde iyi bir izlenim bıraktınız. Önce kendileri terbiyeli olsalardı keşke, herhalde yabancıları sevmezler. Evet, annemle babam ortamımıza katılacak olan kişiler konusunda biraz hassaslar. Annem senin sosyal statün yüzünden benimle olduğunu düşündü. Affet onları. Sorun yok, anlıyorum. Biz seninle birlikte değiliz ki hayatım, arkadaşız. Seni evine bırakayım mı? Gerek yok. Bayan Hill'in antika dükkanına uğramam lazım nasılsa. Hayvanlarına mama vereceğim. Bayan Hill nerede peki? Birkaç haftalığına kızının yanına gitti, öyle mi? Peki o zaman dikkat et. Yavaş yavaş yürüyerek bugün yaşadıklarını düşünüyordun. Dükkanın kapısını tam açacaktın ki bir ses yüzünden öylece kala kaldın. Pat. Ha? Cama yaslandım fakat karanlıkta hiçbir şey görünmüyordu. Ses gelmeye devam etti. Bayan Hill'in hayvanları isyan etmiş olabilirler mi? Sen içeri girince küçük zil haince çaldı. Kimse var mı? Sessizlik, pat. Kim var burada? Daha bir adım atmadın ki karanlık bir silüete çarptın.
Seni görünce elindekini yere düşürdü. Cam sesi. Bir cam eşyanın yere düşüp yuvarlanması duyuldu. Bir adım geri atıp içgüdüsel olarak kaçmak istedim fakat karanlık figür elini tuttu. Dokunma bana, kaçmak, saldırmak. Sen karşı tarafı itince dengesini kaybetmesine sebep oldun. Serbest kalıp çıkışa koştun ve o da peşinden gitti. Yaklaşma. Ama karanlık figür yanından geçip dışarı fırladı. Ağır ağır neden nefes alarak yere yığıldın. Bayan Hill beni böyle bir şey için hazırlamamıştı. Etrafına bakındın. Dolaplar ve kutulara çıktı. Bazı eşyalar yerde dağılmış vaziyetteydi. Bir şey arıyormuş. Hırsızın çaldığı şeyi düşürdüğünü hatırlayıp yerde sürünerek aramaya başladın. Sonunda camdan yapılı tuhaf bir eşya buldun. Büyük bir iğneye benziyordu ama içi boştu. <coughs> Siz buldunuz. Antika bir eşya, yerden al. Çok eski görünüyordu. Muhtemelen çok pahalıydı. Buldun eşyayı cebine koydun. Bayan Hill dönene kadar bunu evde saklayayım en iyisi. Hayvanlar ölü gibi uyuyorlardı. Onlara birkaç kez dokunup seslendin ama hiç tepki vermediler. Sadece sakin bir şekilde nefes alıp veriyorlardı. Bobby'yi ve Drake'i arayıp olanları anlattım ve gelmelerini rica ettim. Beklemek zor gelmişti. Hırsızın iğne için geri geleceğinden korkuyordun. Sonunda arkadaşların dükkana girdi. Drake hemen sana yaklaştı. Nasılsın? İyi misin? Cevabını beklemeden dükkanı dolaşıp zarar görmüş rafları incelemeye koyuldu. Her şey sağlam sanki. Sadece birkaç eşya dağılmış. Evet, hırsız şu iğneyi arıyordu. Arkadaşlarına iğneyi gösterdin. Direkt hayvanlara yaklaşıp kaselerine baktı. Muhtemelen mamalarına bir şey karıştırdılar. Babamın gelmesini beklememiz lazım. Bobby kollarını arkaya atıp dükkanın içinde dolaşıyordu. Birden tabloların birinin önünde durdu. Bak sen, bu Noel gülü. Neymiş o? Tarihsel olarak ilgi uyandıran bir çiçek türü. Onu delilik ilacı olarak kullanıyorlarmış. Yalnız burada mor olan Noel gülü resmedilmiş. Ona bir de kara gül diyorlar. Zehirlidir, halüsinasyon ve nefes darlığına yol açar, aşırı dozda ölümü bile tetikleyebilir. Bu çiçekten muhtemelen uyuşturucu yapıyorlar. Tabloyu ilk kez görüyormuşsunuz gibi baktınız tabloya. Aynen ya. Bunlar o çiçekler. Dükkanın önünde araba durdu babam. Olanları bir kez daha anlattığında Şerif Nixon sizi serbest bıraktı. Bir saat sonra evin önünde buluşuruz, tamam mı? Tamam. <clears throat> Annen koltukta uyuyakalmış. Onu örttükten sonra televizyonu kapatacaktın ki Megan White isimli dokuz yaşında bir kız çocuğu kaybolmuştur. Bu kızın nerede olduğuna dair en ufak bir bilgiye sahipseniz polis ve büroya haber vermenizi rica ediyoruz. Pat. Düğmeye bastın, ekran kapandı, saate baktın. Bobby nerede kaldı ya? Bahçede kimse yoktu, sokak boştu. Bir saat geçti, Bobby hala ortalıkta yoktu. Şimdi de sen unuttun değil mi Bobby? Onu beklemeye gerek yok galiba. Hem gelmez o artık. Matematik için aşırı geç bir saat, odana çıktın. Hmm, iğneyi bir yere saklamalıyım ama nereye? Yatağın altına, parkenin altına, komodinin arkasına. Odanı dolaşıp parkelerden birini gözüne kestirdin. Biraz uğraşmak zorunda kalsan da parkeyi kaldırıp altında gizli, altında gizli bir saklama yeri oluşturdun. Buraya sadece bu iğneyi değil, parayı da, sahte kimlikleri de saklayabilirsin, resmen filmlerdeki gibi. Şimdi içim rahat bir şekilde uyuyabilirim. Bu seçim hikayenin gidişatını etkileyecektir. Başını, başın yastığa değdiği an uyuyakaldın. Alarm çalıyor sanırım. Uykulu uykulu yatağın içinde gerildin. Hmm. Kapı açıldı. Tatlım, seni Michael arıyor. Michael? Kalbin hızlıca çarpmaya başladı. Neden arıyor? Koşarak salona indin. Efendim. Serah selam, uyandırdın mı? Yok, her şey yolunda mı? Tabii, yalnız eve gitme vakti gelmedi mi? Annem endişelenmeye başladı. Ne diyorsun? Kardeşimi diyorum, ne diyeceğim? Senin yanında matematik ödevi yapmak için gitmişti yanına. Ve hala evde yok. En azından aynı yatakta uyumadınız umarım. Ama Michael, Bobby bana hiç gelmedi ki. Evet, bu sefer de Bobby kayboldu. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.